Doğru çıkışı bulmaya çalışacağız. Hititler'de krallar yıl boyunca yaşanan olayları tanrılarına hesap vermek amacıyla kral yıllıklarını yazmışlardır. Biz bu yıllıklara anal diyorduk. Dolayısıyla buradan devam edeceğiz. Kral yıllıkları tarafsız tarih yazıcılığının başlangıcı kabul edilir. Kesinlikle doğrudur. Her şeyi yazmışlar. Günah, sevap, her şey yazılmış. Dolayısıyla buradan devam edeceğiz. Hititler çivi yazısını bulmuştur. Yanlıştır. Çivi yazısını bulan uygarlık Sümerlerdir. Dolayısıyla doğru çıkışımız ikinci çıkış olacaktır. Aşağıdaki boş cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen uygun kelimeleri yazınız. Hipokrat, Herodot ve Pisagor gibi önemli bilim insanları nokta nokta medeniyetinde yetişmiştir. Bu medeniyet İyonlardır. Çünkü arkadaşlar özgür düşünce ortamı vardır. Sümerler nokta nokta inşa ederek tarihi devirleri başlatmışlardır. Tarihin başlangıcı yazıdır. Yazıyı icat ederek diyebiliriz. Asurlar döneminde Anadolu'daki en önemli ticaret merkezi nokta nokta olmuştur. Kayseri'deymiş. Kayseri'deki Kültepe'dir arkadaşlar. Kültepe yazacağız. Tarihte bilinen ilk yazılı kanunlar Urgakina kanunları nokta nokta tarafından hazırlanmıştır. Urgakina kanunları Sümerler tarafından hazırlanıyor. Ve son olarak Asurlar dünyanın ilk kütüphanesi olan Ninova kütüphanesini açmışlardır. Başkentleri Ninova'da. Cevaplarımız bu şekildedir. Bulmacayı çözeceğiz. 1 numara Sümerlerin bulduğu takvimin adını yazmamız isteniyor. Sümerlerin bulduğu takvim ay yılı esaslı takvimdir arkadaşlar. Ay yılı esaslı takvimdir. Yazdık 2. Lidyalıların ticaret yaptığı yolun adına biz kral yolu diyoruz. 2 numara yukarıdan aşağı şekilde kral yolu olacaktır. 3 numara Hititlerin başkentinin adı. 3 numaralı yere Hattuşa ya da Hattuşaş ikisi de olur. Hattuşa gelecektir. Babillerin kanunlarıyla ünlü kralı Hammurabi'dir arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. Hammurabi yazdık. Bir diğer sorumuz 5'e geldik. Anadolu'ya yazıyı getiren medeniyet Asurlardır. 5 numara Asurlar olacak. Hemen yazalım. Asurlar. 6 numara tekerleği icat ederek ulaşımı kolaylaştıran medeniyet Sümerlerdir. 7 numara İyonlarda tıp alanında yetişmiş bilim insanıdır. İyonlarda tıp alanı deyince aklımıza direkt Hipokrat gelecektir.
Geçtik 8. Hititler'de soylulardan oluşan kralı denetleyen meclisin adına biz Pankuş Meclisi diyoruz. Pankuş Meclisi. 9. Tarihteki ilk uluslararası barış anlaşmasının adı Kadeş Anlaşması'dır. Dolayısıyla buraya da Kadeş'i yazdık. Son olarak İyonlardan günümüze oluşan İzmir'deki bulunan antik kentin adı Efes Antik Kenti olacaktır. Bulmaca cevaplarımız bu şekildedir. Aşağıdaki tarih şeritlerini inceleyiniz ve soruları cevaplayınız. Üst tarafta Mezopotamya tarih şeridini görüyoruz. Alt tarafta Anadolu medeniyetlerini görüyoruz arkadaşlar. Milattan önce yaklaşık 4000'li yıllarda kurulan en eski devletin Sümerler olduğu. Sonra Babillerle Sümerlerin az da olsa şu dönemde birlikte yaşadığını, özellikle Asurların ve Babillerin milattan önce 1500 ile 1000'li yıllar arasında birlikte yaşadıklarını görüyoruz. Ancak Mezopotamya medeniyetlerinin hepsi milattan önce yaşamıştır. Yazının icadı da 3200 yıllarında yani Sümer'e denk gelmektedir. Anadolu medeniyetlerine baktığımızda ise milattan önce yaklaşık 2000 ile 0 arasına yaklaşan şu dönemde sıkıştıklarını görüyoruz. Üçü de aynı dönemde yaşamışlardır. Peki tüm bunları inceledikten sonra geçelim sorularına. İlk kurulan Anadolu medeniyetini sordu. Kurulan ilk Anadolu medeniyeti en eski olan Hititler'di. Haritadan da oradaki tarih şeridinden de bulabilirsiniz. En son yıkılan Mezopotamya medeniyeti hangisidir? Tarih şeridine göre en son yıkılan Mezopotamya medeniyeti Babiller'dir arkadaşlar. Devam ediyorum. Hangi devletler aynı dönemde yaşamıştır? Şöyle ki Mezopotamya'daki Asur ve Babiller. Sonra devam ediyorum. Babillerle Sümerler birlikte yaşamışlar arkadaşlar. Ve Hititlerle de İyonlar, Lidyalılar bunlar birlikte yaşamışlardı. Hitit, İyon ve Lidya. Anadolu uygarlıkları hep bir arada zaten aynı dönemde de yaşamışlar. En uzun süre yaşayan devlet Sümerlerdir arkadaşlar. Sümerlerin şöyle ki baktığımda yaklaşık 2000 yıl yaşadığını görüyorum. Dolayısıyla en uzun yaşayan Sümerler. Milattan önce 1000'den önce kurulan devletler hangileridir? Milattan önce 1000 bölümüne baktığınızda öncesine bakacaksınız. Hititlerin, yine İyonların, Asurların, Babillerin ve Sümerlerin kurulduğunu söyleyebiliriz. Babiller ve Sümerler milattan önce 1000'den önce kurulmuştur.